Yozgat Üniversitesi, Bozok Üniversitesi Yozgat Yerköy Yerleşkesi. Gaz üretim tesisi, Aka makina, kaz kurutma makinası imalatı yapıldı. Montajı şu anda yapıldı. Sıkma, sulu kazları sıkıyoruz. Buradan kurutmaya koyuyoruz. Kuruduktan sonra otomatikmen ısıtma sistemimiz var. Isıtma sistemiyle ısınıyor. Isındıktan sonra kazan içinde karıştırılıyor. Karıştıktan sonra kuruma aşaması bittikten sonra burada fan yardımıyla çekiliyor. Dinlendirme istasyonu olan odaya iniyor. Oradan da dolum tesisine, torba dolum tesisine geçiyor. Torba dolumdan sonra da burada presimiz var. Tor, torbayı prese yap, paketleme bitiyor. Yozgat Üniversitesi Yerköy Yerleşkesi Gaz Üretim Tesisi. Şurada da tesisin amblemi. Hayırlı uğurlu olsun. Gaz tesisi yukarıda. Üretim yeri karşı taraf. Burası kesimhanesi.
Duvardaki yazıyı da göster bari. Duvardaki yazıyı Kasım Çiftliği.
Aynen. Çelik binanın içine yerleştiriyoruz. Çelik binayı başka bir firma yapıyor. Biz sadece makine grubunu yaptık. Artı bir de burada hemen arka tarafta kesimhanenin yan tarafında bu da bizim kazlar kesildikten sonra buharla yumuşatma ünitesi var. Monoray sistemli içeride. Buharda yumuşuyor belli bir dakika içinde. Oradan karşı taraftan şuradan yükleniyor. Öbür kapaktan burada arka tarafta bir kapak var. Kapaktan da alınıyor. Yoluma geçiyor. Buhar jeneratörümüz. Bütün paslanmaz malzemeden yapılmış içi. Buradan da tüy ünitesi, tüy kurutma ünitesi. Hayırlı uğurlu olsun. Yozgat Üniversitesi, Bozok Üniversitesi, Yozgat, Yerköy Yerleşkesi.